Amerika Kutsal Kitap Topluluğu ve Barna tarafından yapılan anket, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Kutsal Kitap okuyucularının %59'unun e-kitap veya sesli Kutsal Kitap uygulamaları yerine basılı kitap tercih ettiğini gösterdi. Anket, Ocak ayında 3354 Amerikalıyla yapılan görüşmelere dayanıyor.
Amerikalılar Tanrı Sözü'nü dijital ortamda okumak yerine basılı kitap halinde okumayı tercih ediyor. Ancak veriler hızla değişiyor. Amerika Kutsal Kitap Topluluğu ve Barna tarafından yapılan anket, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kutsal kitap okuyucularının %59'unun e-kitap veya sesli kutsal kitap uygulamaları yerine basılı kitap tercih ettiğini gösterdi. Çoğunluk basılı kitap okumayı tercih etse de oran 2019'da %72'ye, 2020'de ise %65'e geriledi. 2016'da bu oran %81'di. Tercihlerde yaş aralığının önemli bir unsur olduğu görüldü. Ankete göre basılı kitaplar genellikle ileri yaştakiler, Baby Boomers kuşağı üyeleriyle X kuşağı tarafından tercih ediliyor. Y kuşağı ve Z kuşağı arasındaysa daha az tercih ediliyor. Y kuşağının çoğunluğu ve Z kuşağı üyeleri Kutsal Kitap uygulamasını, web sitesini, bilgisayar programını veya sesli Kutsal Kitabı tercih ediyor. Amerika Kutsal Kitap Topluluğu genç nesiller arasında akıllı telefon veya tablet kullanımı aracılığıyla kutsal kitap okumanın yaygın hale geldiğini söyledi. Amerikalıların çoğunluğu Tanrı sözü olmadan uluslarının daha zor durumda olacağını düşünüyor. Bu oran geçtiğimiz yıl %49'du. Ankette Kutsal Kitabın Amerika Birleşik Devletleri için değerli olduğuna ilişkin inanç, Kutsal Kitabın ulusun değerlerini savunduğu inancıyla aynı çizgide. İman, umut ve sevgi, Kutsal Kitabın yaşamımızdaki varlığı için gerekli değerler olarak geniş çapta kabul görüyor ifadeleri yer aldı. Anket Ocak ayında 3354 Amerikalı ile yapılan görüşmelere dayanıyor.